Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugünlerime çok şükür, bugünlerime hamdolsun. Şimdi mutfağa geçtim. Esasında yemeklerimi hazırladım. Ama yanına böyle birazcık kamerada gözüküyor mu? Ha, burada. Azıcık bulgur yapacağım arkadaşlar. Yalnız bu bulguru ben ilk defa yapıyorum. Bu şekilde. Ben sürekli salçalı, biberli, soğanlı yapardım. Ama çocuklarım şey istedi. Böyle patatesli bir arkadaşının annesi yapmış arkadaşlar. Orada yemiş ve anne dedi sen de yapar mısın? Ben de deneyeyim dedim. Çünkü hiç yapmadım arkadaşlar. Nasıl bir şey bilmiyorum. Ama deneyeceğim. İçinde sadece patates vardı dedi. Ben de büyük tavamı çıkardım. Orada rahatça bulgur kaynasın istedim. Şöyle ufak ufak küp küp doğruyorum patatesleri. Şurada da arkadaşlar bir tencerede şey sardım yine. Ne sardım? Lahana sarması. Bol kıymalı yaptım güzelce. Şu an dinleniyor. Vallahi arkadaşlar kış ayında bu yemekler yeniliyor. Bizim evde lahana çok seviliyor. O yüzden yaptım. Hem kayınbabam burada. O da yesin istedim. Tamamdır. Şimdi ben bu patatesi ilk öncelikle kavuracağım. Ufak ufak kavuracağım arkadaşlar. Şu bulgurumu da yıkayayım. Bulgurum temiz, taşı falan yok. Az yapacağım. Böyle kalmasını istemiyorum. Hemen bitsin arkadaşlar. Yarına taze yemek, sıcak, hani taze yaparım. Zaten günlük yaptığım için arkadaşlar az yapıp günlük yapmaya özen gösteriyorum yemeklerimi.
Evet, şurada kaynasın. Şuraya da arkadaşlar şöyle kaşık öbür tarafta kaldı. Şöyle kuşbaşı etim vardı. Daha doğrusu İbo'ya gönderttim. Şimdi kasaptan aldı. Buzluğumda vardı ama arkadaşlar çıkarmak istemedim. Bir de geç oldu. Ne zaman eriyecek diye düşündüm. Şurada da sarma sardım. Kalan içi de böyle yaptım. Buhar oldu. Şöyle bir yağlı kağıt. Bunu siz söylemiştiniz arkadaşlar. Böyle yağlı kağıdın içine buhar oldu. Gözüküyor mu? Heh, böyle yaptım. Yeni söndürdüm de arkadaşlar. Sarmalar da burada. Arkadaşlar bu bulguru yapan varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Yanlış mı yaptım, nasıl yaptım diye. Dediğim gibi ilk defa yapıyorum. Şöyle azıcık tuz atayım. Azıcık dediğim yeteri kadar yani. Bulgur da çok güzel kokuyor. Bulgurun kendine has bir kokusu var. Çok güzel. Belki birazcık daha tereyağı koyabilirim. Koyayım mı? Birazcık da tereyağı. Sanırsam kokusu belli olmaz. Çok az bırakayım içine. Yeterli. Şöyle ocağımı kısayım. Suyu dökeceğim artık. Çünkü kavruldu. Yine kettle'dan sıcak su döküyorum.
Tamamdır. Tuzunu koydum. Acaba baharat koysam mı? Hiç bilmiyorum. Bende sebze çeşnisi vardı. Ama sebze çeşnisi buna yakışmaz herhalde. Azıcık şu sudan koysam nasıl olur ya? Bir dakika arkadaşlar, deneyeceğim. Süzgecimi bir alayım. Makinedeydi süzgecim. Azıcık tavuk suyu koyacağım. Tavuk değil, neydi? Et. Çok az. Şöyle süzdüreyim. Rengini de değişik yaptı ya. Neyse, bu kadar yeter. Bakalım nasıl olacak. Yo, iyi. Fena değil. Şimdi buna ben kapak nereden bulacağım onu düşünüyorum. Bunun kapağı yok. Kapaksız tava. Jelatin mi yapsam? Yağlı kağıt mı koysam? Bilemedim. Ben en iyisi şöyle yapayım. Bu buna kapak olsun. Evet, makinem de bitti. Bugün fazla dolu değildi arkadaşlar ama çalıştırmak zorunda kaldım. Çünkü bardaklarım çoktu. Bakın ben hiç plastik koymazdım. Bunu bir görmedim içinde. Hiç koymazdım. İşte kokuyor arkadaşlar. Koku çekiyor. Şunun kapağıydı. Deterjan kokusu çekiyor. Şöyle lavaboya koyayım. O tekrardan bir su görsün. Ben de şunları hemen toparlayayım. Çünkü yemekte makine boş oldu mu rahat oluyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Pilavım çok güzel oldu. Yani tadına bakmadım ama mis gibi kokuyor. Evet, patatesleri bir tadına bakayım ya. Şimdi yani tadına derken patatese bir bakayım. Patatesi kaynadı. Oo. Süper bir şey oldu. Ay. Demek ki arkadaşlar yaptınız mı oluyormuş. Çok az bir suyu var. Onu çeksin. Güzel oldu. Bir bardaktı gördünüz. Küçük kavanoz, hani reçel kavanozuydu ama bulgur bereketli oluyor. Şöyle biraz daha suyunu çeksin. Kısık ateşte pişirdim ya. He, tamamdır.
Kaşıkla alamadım arkadaşlar. Çok uğraştırıyor beni. Evet. Hepsini aldım. Köpüğü hariç. Şimdi bunun üzerine ben ocağı yaktım mı? Yaktım. Hemen birazcık yağ koyacağım. Esasında buna ben mantar da istedim ama mantar evde yok. Eşim geçen gün yapmıştı. Birazcık da margarin bırakacağım arkadaşlar buna. Margarini nereye çıkardım? Bir kaşık kadar da margarin. Ben de şuraya hemen arkadaşlar şöyle salatalıkları temizlemiştim. Şöyle büyük büyük koyacağım. En acelesinden, çünkü Hüseyin'i bu saatte beklemiyordum ve geldi. Şaşırdım hatta. O yüzden. Şimdi yoğurt falan da çıkarırım. Etin yanına, sarmanın yanına yoğurt güzel olur.
Yeter arkadaşlar. Ben zaten domates yemiyorum. Yazı kışı domates yeme alışkanlığım yok. Birazcık da turşu çıkaracağım. Biliyorsunuz domateslerin falan tadı yok. En güzeli bu aylardan turşu. Yazdan turşu yapmak en güzeli. Ay. Sonra böyle bakın şöyle alalım. Sarmalarım da oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu sarmalarım. Mis gibi sıcacık. Duman üstünde. Kış yemeklerini çok seviyorum ben. Şimdi şuraya azıcık baharatlayayım da onu. Azıcık kırmızı toz biber koyacağım. Çünkü bunun sosuna çocuklar banıyor. Seviyor. Şöyle pul biber. Başka ne koyayım? Biraz karabiber, çok az. Et tatlansın diye. Esasında buna şey olacaktı arkadaşlar. Sarımsak koysaydım çok güzel oluyordu ama sarımsak temizlemedim. Sarımsak temizlemedim. Ben yoğurdumu da çıkarayım. Ya da küçük kaseye herkese koyacak şekilde yapayım.
Bugün turşu koymasam mı acaba, bilemedim. Gerçi tabağımda azıcık turşu var. Arkadaşlar birazcık acele ediyorum. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar böyle tavayla koymak istiyorum içeri sofraya. Bu şekil koyacağım. Çünkü bunun sosunu banarak yiyecekler. Bunda ne kadar istiyorlarsa tabaklarına alsınlar. Başka ne yaptım ben? Bir de şu var. Şunu da koyacağım. Bunu ben yerim. Ben böyle seviyorum. Atmaya kıyamadım arkadaşlar. Bunda şey var. Sarmanın harcı. Böyle yağlı kağıt siz demiştiniz. Bir de bana dediniz ki soğan falan doldur dediniz bu harç kaldığı zaman, ama ben soğanlı hiç yapmadım. Soğanı haşlamam lazım mı? Haşlamadan mı yapılıyor? O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani şu lahana gibi soğanı haşlayacağım mı? Onu bilmiyorum. O yüzden yapamadım. Evet arkadaşlar, şöyle tost makinesine yufkalarım vardı. Onları da koydum. Şöyle ısınsın, biraz bayatlamış. Küfü falan yok ama biraz bayatladı. Evet arkadaşlar, bizler yemeklerimizi yedik. Şuraya ekmek yufka düşmüş.
Pilavım güzel oldu, beğenildi. İçine et suyu döktüm ya arkadaşlar, daha güzel bir lezzet ve tat verdi. Şimdi bunları ben böyle yerlerinden alıyorum. Şöyle uygun kapalı yerlere koyuyorum. Hayatta açık yemek bırakmıyorum arkadaşlar. Hiç sevmediğim şeydir. Hiç sevmem. Tamam, yapışmadı ama yumuşasın. Sarmalarımı da buraya aldım. Onları da kapatayım. Soğudular zaten. Evet, bunu da hazırladım. Şuna da kalan turşumu dökeceğim. Yoğurtların hepsi yenildi zaten. Yoğurt hiç kalmadı. Zaten kase kase çıkarıyor. Hepsi bitiyor çok şükür. Öyle. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Evet. Şurada ocağın üstünde kalsın. Et de bir sürü var arkadaşlar. 1 kilo eti 6 kişi yiyemedik. Yiyemedik arkadaşlar. Bir bardak bulguru yiyemedik yine. Allah bereket versin. Ben de ne görüyorsanız Rabbim size bin katını nasip etsin. Rabbim olmayanları da versin. Helalinden bol kazançlar. Rabbim keselerimize, sofralarımıza Halil İbrahim bereketi versin. Şunu buzdolabına koyayım. Evet, şimdi makinemi de doldurayım. Bugünü de akşam ettik arkadaşlar. Sonra birazcık meyve yıkarım. Hep meyve keseceğim, meyve keseceğim diyorum. Bir türlü kısmet olmuyor ama bu akşam inşallah keseceğim. Meyvelerimi yıkayayım, hazırlayayım.
Bugün makineyi ikinci kez çalıştıracağım herhalde arkadaşlar. Çünkü bardak bölümü hasta olduğumuz için bitki çayları vesaire çok tüketiyoruz. Bardak bölümü hep şey dolu, bardak. Şu bulguru iyice aldım tavadan. Makineyi tıkamasın. Bir de makine çıkmasın başıma. Şunları bakayım sığdırabileceğim makineye. Bir deneyeyim. Evet arkadaşlar, makine boş olunca sığdı. Ay şu tahtadan hiç memnun değilim ya. Şu plastik arkadaşlar, şuralar hep kalktı. Yıkadığım zaman süngerin telleri oraya takılıyor. Hiç memnun değilim. Plastiğe özendim. Alayım dedim. Evde hep tahta benimkiler, odundan. Ama hiç hoşuma gitmedi. Sadece rengi hani albenisi var renk olarak. Gerisi boş. Bence. Şu bezimi de iyice yıkayayım.
Ay. Arkadaşlar işler hiç bitmiyor. Bugün neydi? Koltuk örtülerini falan attım makineye. Onları yıkadım. Allah'tan ki çamaşır makinesi var. Yoksa vay halimize. Orlonları falan yıkadım. Çamaşır bitmiyor. Daha yıkanacak beyazlarım var ama yarın artık arkadaşlar. Serecek yerim de yok. O yüzden kurutuyorum. Hemen diğer çamaşırları yıkıyorum. Bu da bitti. Neyse arkadaşlar. Ben de videomu kapatayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sesim çıkmıyor arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.